Herkese merhaba arkadaşlar. İnternet Cafe Simulator oyunumuzun serisine devam ediyoruz. Hemen devam ete tıklayalım ve oyunumuza giriş yapalım. En son ne yapmıştık? Güzel sistem diziyorduk. Bir, bir masa dizdik ama diğer masa duruyordu. Şimdi bugün o masayı bu sefer daha seri dizelim. Uf, hemen hassasiyet ayarı. Hala kötü. Tamam, şimdi oldu. Hemen açtığımızı dolduralım. yirmi bin dolarımız var. Geçen sefer biraz böyle insanlar bizi uğraştırmıştı. Çok böyle hırsızdı, parasını ödemeden gidenler de, o yüzden sistemi söylemekte güçlük çekmiştik. Bugün daha seri söyleyeceğim. Nasıl olsa alıştık, hani yerlerini az çok biliyoruz. Bu sefer sistemi seriden söyleyip hemen e, internet kafemizdeki masaların ortalamasını yükseltelim. En iyi sistemi dizelim. Direkt geçiyorum bu arada, hiç uğraşmıyorum. Abi gene bir şeyler çıkmış gece, ne oldu ki ya? Allah'ım yarabbim ya Rabbim ya. Ne oldu burada? Ne oldu yani? Hiç hoş bir durum değil bu ya. Bu hiç hoş bir durum değil. Niye böyle oluyor? Çözemedim. Hani önceki sıkıntıyı çözmüştüm ama bunu çözemedim. Bu fazladan mı gelmiş? Benim böyle bir şeyim yoktu. Bak şimdi bu fazladan gelmiş. Ne yapalım? Bunu nereye koyalım? Buna da yerimiz yok ki. Yani biraz ortada olacak ama şurada dursun. Benim daha fazla oy- oyun makinesine ihtiyacım yok yani. Bu zaten yeterince fazla. Hemen dükkanı açalım. Müşteri önemli abi. Müşteri candır. Müşteri gelsin. Türkiye'yi alacaktım ama bir tık sanki yanlış oldu. Gel gel. Burada dur idarelik. Hop. Sen de şurada dur. Hemen gel şurada. Hop, tamam. Tamamsın. Senin de eksik, laptop kaymış. Hop, tamam. Sıkıntı var mı? Var mı? Yok. Tamam, güzel, gidebiliriz. Hemen şu pislikleri, tozumuzu alalım. O sırada müşterilerimiz gelsin değil mi artık? Yine çalışıyor. Nasıl bir sistem anlamadım. Niye çalışıyorsun? Evet, burada müthiş sistemimiz hazır. Bu arada bu tarafı da bugün almayı düşünüyorum videoda. İyi olur. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, günün siftahını da yaptık. yüz seksen sekiz dolarla güzel bir başlangıç. Ardından gelen yüz altmış sekiz dolarlık var mı arttıran diyoruz. Şu asker belki biraz arttırır. Evet efendim. Şimdi ne oldu? Oo, asker bak, adam işini biliyor birader. Gördük. Kaliteli bilgisayara hemen oturdu, görüyor musun? Yapıştırdı adam, acımadı. Şimdi bilgisayarımız açılmıştır. Hemen en kaliteli bir tek masa hariç. Yani o masa benim hiç hoşuma gitmedi. Geçen bölümde de söylemiştim. Garip bir masa. Zamazor'dan söyleyelim. Ee, kasa. Bu sefer en iyisinden. Yani beş bin dolara bayılıyoruz. En iyisini söylüyoruz.
Ardından sandalye, her zamanki gibi en iyisinden üç bin dolarlık sandalye. Baksana abi gitti, altı bin yedi bin dolara gitti. Kulaklık söylemiyorum şimdilik, kulaklık dursun, sanırım zorunlu bir ihtiyaç değil. Ama klavye ve mouse'umuz tabii ki daha iyi. Bence daha iyi. Heh, kaç varmış burada, pardon görmedim. Bir masamız, bu sefer şunu söyleyeceğim ya. Çok ucuz bana çünkü fazla yer kaplar. Ya şunun tipi çok kötü ya. Yani bunu söylemek istiyorum ama tipi hoşuma gitmediği için şunu söyleyeceğim ya. Yani ondan sonra aha birisi ödemedi. Kim o? Asker mi? Abi hiç acımadım sana. Hiç acıma, yakışmadı yani sana. Sana yakıştı mı? Bir de en, en kaliteli bilgisayara oturuyorsun. Ver üç yüz yetmiş bir doları. Güzel. üç yüz yetmiş bir dolarımızı aldık. Burası ne bu arada? Hela. Ve bırakamıyoruz mu? Bırakamıyormuşuz. Oo, gel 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 birader gel, ben de seni bekledim gel. Şu bayana denk gelmesin de. Tamam güzel. Şimdi la neydi bizim bunun adı? Ha İsmail, İsmail bizim İsmail ya. Fabian fabrikadan. Oo. Fazla eşyalarımızı sağa sola bırakmayalım. Alalım hemen yapıştıralım. Ha bu arada şu öbür tarafı açsam iyi olur çünkü dükkan bize yetmeyecek gibi geldi. Baksana insanları rahatsız edeceğiz. Hemen o dükkanın öbür tarafını açayım. Ben bunu düşünemedim ya. Ben bunu düşünemedim. Nereden alıyorduk bunun devamını? Ee, şu mu? Bina gelişimi, evet. Bu biri aldık. Bir mutfak kısmı sağ ama kullanmayacağız. iki. Artı yetmiş beş kiraymış. Bir şey değil. Hemen alalım orayı. Alalım da depo olarak kullanalım yani diğer tarafı şimdilik e, oraları düzemesek de. Aslında düzeriz de. İsmail yakıyorsun ha. Ne yapmışlar buna ya? Bozmuşlar. Hemen tamir edelim şöyle hop. Yani o gözle bakıyorum ben. Abi bir şey yaptıklarından değil de. Hmm, şu taraf geldi. Çok güzel oldu. Evet efendim, şimdi şunu bir tık fırlatacağız ama yapacak bir şey yok. Şunu da alalım. Şuraya asalım. Bari düzgün hırsız gördüm ha. Bak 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 bak. Yemin ediyorum bir gözüm bunda. Long wood table, tamam bunu alalım ilk. Masamızı şuraya atalım. Ya şuraya şöyle sığıyorsa hiçbir sıkıntı yok. Ve biraz böyle zor da olsa, hop, aman diyeyim abi, dur dur dur. Ne oluyor lan? Tamam sığdı, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ee, bu masa da güzel değil bu arada. Bu da hoşuma gitmedi. Bu ne ya? Abi gerçekten böyle bir masa olamaz ya. <laughs> E şu daha güzel. Yemin ederim bak şunun yapısı daha güzel. Yani tamam e, iskele olarak kötü olabilir ama Ve dokusu daha güzel yani onun. Ne oluyor oğlum? Niye fırlatıyorsun malzemeleri? Monitörümüz burada var zaten, zarsus. Titrettim seni ha. Tamam. Anlaşılan o ki biz bu masayı burada kullanamayacağız. Her günkü gibi yeni zorluklar. Ben diyordum ki bugün çatır çatır dizerim, yaparım. Ama gördüğünüz gibi daha ilk masada sıkıntılar çıkıyor. Ne yapıyoruz? Zamazingo'ya giriyoruz. Şu masalar neredeydi abicim? Tamam. Bundan sonraki masalarımızda şu bundan söylüyor. Zaten diğeri de çok da güzel görünmüyor. Aslında bu da var. Abi ben bunu niye söylemedim? Bu da dört yıldız. Bu da dört yıldız. Ya bu daha pahalı. Ama sorun mu değil. beş yıldızlıyı söyledik. beş yıldızıyla devam edelim. Yani sonuçta daha kötü de olsa en azından bize beş yıldız verdiği için bununla devam edelim. Yapacak bir şey yok. Neymiş? Şu best of ne? Best of dokuz yüz doksan dokuz ne ya? Ha, kasa. Kasayı alsak da şu anda iş yapmıyor ki ya. Şuna bak, her şey yerde kaldı. Hep şu zımbırtı yüzünden. Dur şurada. Masamız gelsin ya. Bir şey unuttum mu? Sanki bir şey unuttum gibi hissediyorum da dur bakalım. Yapma. Ama da lütfen. Lütfen. Bak bu konuyu seninle konuştuk kardeşim. Gece geliyorsun. Alıyorsun. Ben de sabah temizliyorum senin artıklarını. Sıkıntı yok. Buraya atayım. Sen bir gel bakayım oranın altından. Ya da dur. Şöyle koysam sıkıntı olmaz herhalde. Olmaz da ben onu oradan nasıl alacağım? Alamayacağım. Ah. Yapma, yapma, yapma. Mazer gel buraya. Of, alamayacağım sandım. Çok korktum. Hayır, yani parasından değil. Görüntü kirliliği ya. Bu bilgisayar da güzel görünüyor ha. Adamlar yapmış bak moruk. Remler memler. Neyse, sonuçta her şeyimiz beş yıldız olacak. Bunu da alalım. Bunu da buraya yapıştırdık mı? Ha, koltuk. Ha, koltuğu söyledik ya. Koltuğu söyledik. Koltuğu da buraya hop.
Karşım yakıyorsun. Hazırsın. Hiçbir eksiğin gediğin yok. Tamamdır. Yani bilmiyorum, kulaklık ekstra yıldız kazandırıyor mu? Ona göre kulaklık da koyarız şuraya. Allah yersin ha, hiç acımam. Biliyorsun yani, daha önce gelişine vurmuşluğum var. Şimdi o masa kaç oldu? Desktop altıymış. Bu dörtmüş. Nasıl dört altı? Demek ki bunlardan biri bozulmuş. dört ve altının puanlarını kıyaslayalım bakalım. Şimdi desktop üç dört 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 seksen üç altı dört doksan iki. Yani beşten sıfır nokta sıfır sekiz puan düşük. Neden? Acaba kulaklığımız yok diye mi? Bir tane de böyle en kalitesinden kulaklık söyleyip oraya koyacağım. Bakalım orası beş olacak mı? beş üzerinden beş puan olmasını istiyorum çünkü. Nerede kulaklık? Kulaklık aynen burada. En pahalısından şöyle bin sekiz yüz dolarlık kulaklığımızdan söyledik. Gelsin bakalım. Bu arada yorumlara hiç bakmadık ha. Burada bakmadım ya. Ne kadar güzel. İyi zaman, iyi zaman, iyi zaman. Güzel, güzel, güzel. Ne kaliteli, ucuz değil, elit yer. Oo, tabii elit yer. Ne kadar? yüz yirmi dolar. Şu ne kadar? yüz otuz altı dolar. Ya, faturalar bir şey değil zaten ya. Sıkıntı yok. Faturalardan yana sıkıntımız yok. Bu ışık nereden geliyor buraya? <laughs> Bu nasıl bir yansıma? Aşağıdan mı ışık geliyor? Tamamdır. Bu masayı da artık bilmiyorum, geri mi satsam, şurada mı kullansam? Yani buralara masa dizerken kullanabilirim. Aa, burayı ekstradan mı satın alacağız? Neyse dursun bakalım bu masada. Bilemedim şimdi. Hani yakışmadı, bizim dekorumuza uymadı ama bakacağız. Buralar güzel gidiyor. Şimdi şu kulaklığı, ooo, dükkan dolup taşıyor ha. Gel bakalım, gel evladım gel. Şu kulaklığı da o masaya koyayım bakalım. beş yıldız olacak mı çok merak ediyorum. Ama adam oturmuş. İşinin peşinde o da. Sıkıntı yok. Birazdan koyarız. Şimdilik şu benim masamda dursun diyeceğim. Konulmuyor. Buraya koyarsam koyalım. Şimdi desktop üçe koydum. Bakalım desktop üçün eğer e, şeyi yıldızı arttıysa diğerlerine göre demek ki bunun için de geçerli. Bakalım. Bilgisayarlar desktop üçe koymuştuk. Bu arada bir, iki, üç. Bu da üç yirmi beş olmuş. Ama diğerleri üç yirmi yok. Bir şey fark etmemiş yani. Boşuna koyduk. Yani yani bir tık üzdü. Bir tık üzdü. Bu herif bunu kullanıyor mu? Kullanmıyor. Bunu alsam ne olur? Bir şey olmaz. O zaman gidip oraya koyabilirim bunu. Bunu şuraya koymamın kimseye bir zararı yok.
Güzel. Şimdi ne yapalım? Bu sistemden yan tarafa da mı dizsem? Dizeyim lan. Dizeyim dizeyim. Yani şu yeni aldığımız yere diyorum ki bu sistemden çatır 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 dizeyim. Yani yarına hazır olsun. Yarın ben oturayım böyle. Uzatayım ayaklarımı. Gelenleri izleyeyim. Tokat atayım falan filan. Hemen kasa. Şimdi o yana bir kere paramız ne kadar? on altı binmiş. Hmm, on altı bine bir tane daha dizemeyiz ya. Paramız yetmez. Başlayalım. Bir tane daha dizelim yani. Oraya üç tane sığacak. Ben onu hesapladım. Baktım üç tane sığıyor oraya. Göz kararı yani. üç tane söyleyemem. Söylesem de şu anda param yetmeyecek. O yüzden bir tane daha sistem koyacağım oraya. Demek ki iki tane de yarın yapacağız. Ne alıyoruz? Kulaklığa geçtik. Bir tane klavye, bir tane mouse, bir tane de monitör. Monitör, monitör. Şu dört he. O dört doksan bu dört doksan ikinin nedenini çözdüm. Monitörmüş. Monitörler tam şey değil. beş yıldızı değil, dört buçuk yıldız olduğu için dört doksan iki veriyor. Buraya dizeceğim işte. Şunları da satacağım ya. Benim şeyimi bozuyor onlar. Düzenimi bozuyor. Ha, bilgisayar hata verdi. Sıkıntı var mı? Var mı? Yok. Her şey yolunda. Oğlum full çekiyoruz ha bu arada. Masalar vallahi full. Bir oyun makineleri full değil. Şu an var ya müthiş para basıyor olmamız lazım. Gel buraya. Gel gel gel. Gel gel. Ne haber? Ne haber? Polis var mı? Yok, sıkıntı yok. O gelmeden vurmak lazım. Hani hep de onu beklememek lazım diye düşünüyorum. Söylediğim sistem nerede? Of, ne attı bizi yukarı. Çekil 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 çekil. Şu an saat kaç bilmiyorum ama bugün saati geçse de çıkmayacağım abi dükkandan. Bu sistemleri dizeceğim yani paramın yettiği kadar. Yarına hazır bir şekilde. Hiç kripto para kaybetmedim. Çünkü bugünün ikinci para ödemeyeni. Abi dün neydi öyle ya? Yani bir önceki videoda o kadar çoktu ki. O kadar çoktu ki. Oturamıyordum masada. Otururken geliyorlardı. <laughs> Oo, karaya da vurduk arada. Hanımefendi pardon, sizinle kafayı kırdık ama kusura bakmayın. Masa bizden. Para ödemenize gerek yok. Böyle şey, böyle ufak tefek problemler çıkabiliyor arada ama ilk defa oluyor arada. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Tamam.
Hırsız alışkın da normal insana vurunca ben de bir şey oluyorum yani, bir garipsiyorum. Gel buraya. Senin yüzünden az önce müşteriye vurdum. Abi yedi yüz otuz dokuz dolar bırakıyorlar. Kesin şu içeride ne oluyor lan? İçerideki masalar. N V C bokku yapıyorsun. Oo memur bey. Ne memuru? Astsubay. Şimdi malzemelerimizi götürelim. Gırgır şamatayı bırakalım abi. Çok gırgır şamata yapmayalım bu bölümde. Sandalye. Keyboard var bunda da. Tamam bir dakika ya. Hmm. Bir dakika bir dakika. Bir saniye. Bir dakika kardeşim. Oğlum benim şeyim nerede? Şu makine bu makine mi yoksa? Yoksa hırsız mı götürdü? Ben şu anda bir şüphelendim. Yani hırsız götürdü de ben mi görmedim diyeceğim. Hırsız, bu hırsızın elinde bir şey yok. Bu ne lan? Adam buraya <laughs> sığdıramamış, yere atmış sistemi. Bu hangi sistem? Cyber seksen sekiz, bu koltuk geç. Biraderim ben en iyisinden aşağı almıyorum ya. En iyisinden ne bu, Zarsus mu? Ya şaka yaparsın. Bu en iyisi değil mi Zasus R yetmiş dokuz? Hemen kontrol edip gelip alırım bunu. Burada daha ucuz. Niye almayayım ya? Zasus bakayım. Zasus R yetmiş dokuz işte. Zaten başka Za-, Zasus yok. Hemen gidip bunu alıyorum. Hiç hiç kaçırmıyorum. Şimdi buradaki fiyatı ne kadardı bir hemen geri bakayım. Abi burada üç bin dolar. Burada üç bin dolar, adam yüzde kırk daha ucuz satıyordur diye umut ediyorum. Bakalım. Ne kadar? Abi bin sekiz yüz dolar ya. Ver şunu ver. Sar babacım sar. Adamsın. Görüşürüz biraderim. Eyvallah. Ya monitör her zaman lazım. Hani buna, bunu sipariş etmiş olsam bile diğerine lazım. Hani ileride en son tabii şuraları da şekilli şukullu kasalardan izleyeceğiz ama. Bu arada saat kaç oldu ya? Müşteri gelmez oldu. Saat on bire gelmiş. Üf, çok geç kalmışız. Masa nerede masa? Masa söylemedik değil mi? Kesin araya gitti. Bak birisi girdi mi işin içine nasıl karışıyor? Masa masa masa. Bak tam da masaya gelmişiz. Tabii ki şunu söylüyoruz. Başka T V, M V, afiş mafiş bunlara gerek yok. Congratulations'a da gerek yok. Şimdi sekiz bin yedi yüz kaldı. Ne yapalım? Ben e, önce masayı değil de masaya şu anda bu masa geldiği için bir tane daha söyleyemiyorum. Bir tane daha monitör söyleyeyim. Aynen gelsin monitörümüz. Bir tane daha fare söyleyeyim. Yarın hazırlık. Bir tane daha klavye söyleyeyim.
Kulak koymuyoruz, bir işe yaramıyor. Sandalye bir tane daha söyleyelim. Zaten başka bir şey söyleyemem. İstesem de söyleyemem çünkü bin üç yüz dolarımız kaldı. Ama şöyle yapacağım. Aa, faturayı yatırmayı unutmayalım da. yedi yüz elli altı. Ulan paramız bitti. Mesaj gelmiş. Geç bunları. My Store oyunu asla oyun gelmezsen gelme lan. Arkadaşım kalite ucuz değil falan oynamak falan filan. Tamam. Güzel gitmişiz. Şimdi şu şeyler gelene kadar ilk defa bu arada satış yapacağım. Hmm, şu satış cihazını aldık. Ne yapıyoruz lan? Ateş mi ediyoruz? Oğlum elini mi yaktı oğlum, böyle atıyor. Şimdi birinci olarak şunu yakalım. Sonra <laughs> güzel, tamam. Bunu da satalım. Buralarda sıkıntı var mı? Yok, her şey yolunda. Şunu şuraya at bakayım. Bu bugün hiç sıcaklığı ölçmedim de sıcaklıkla ilgili bir yorum da gelmemiş. Her şey yolunda gözüküyor. Burası bir tık fazla soğuk. Nedeni şu. Bunu koydum diye soğuk. O yönden de sıkıntı yok. Devam babacım. Şunu şuraya atalım. Gelen malzemeleri koyalım. Zaten başka yeni malzeme de söyleyemeyeceğim. Sonra videoyu sonlandıralım. Bakalım neler varmış. Aa, bundan iki tane söyledik. Gerçi doğru, iki tane olması lazım da önce şu masayı getirsem iyi olur. Table tamam bu. Bakalım şuraya, hop şuradan başlayalım dizmeye. Yani şu masadan şöyle yan yana üç tane koyacağım. Üstünde full sistem dizeceğim. Şu içeriği de alacağım. Aynı e, burada o burada pencere de var. Aynı buradaki sistem gibi dizeceğim ama bilgisayar değil, oyun konsolu olacak bu sefer. Bunu da geçen videoda söylemiştim. Oyun konsolunu dizelim oralara. Bakalım oyun konsolları da bizi köşeye döndürecek mi? Öyle laps klavyede şekil ha. Neler var başka? Zarsus, Zasus. Zarsus diğer oyundan kalma bu arada. Diğer oyunda adı Zarsus'tu, o yüzden aklıma Zarsus diye kalmış. Diğer oyun da yakında geliyor videoları. O da gelecek, o da gelecek. Klavyeyi alabilir miyim? Klavyeyi, mouse'a klavye dedik ya da. Bunu şuraya koyduk mu bir tek şu eksik kalıyor. Bunu da buraya böyle löpçük diye koyduk mu tamamdır. Evet, elimizde bunlar kaldı. Şu a sattıkları satmayı unuttum. Hemen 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 satalım. bin iki yüz elli yedi dolar nereden geldi ya? Ha, sattıklar otomatik satıldı mı yoksa? Olabilir, olabilir. Ürün sat. Hmm.
Hızlı sat derim. Aynen. Bir şey satılmış abi. Ben ne olduğunu anlamadım ama. Muhtemelen şey satıldı. Ee, masa. Güzel. Masa gitmiş oldu. Sıkıntı yok. Dükkanın her şey yolunda mı? Fena değil. Işıkları kapatmayacağım. Zaten bir işe yaramıyor. Şuna, bu da burada dursun ya. Yarın nasıl olsa kendi otomatik çalıştığı için sıkıntı yok. O zaman ne yapıyoruz? Dükkanımızı kapalı konumuna getirip bir şöyle bir şeyde gezelim ya. Şöyle bir çarşıda gezelim diyeceğim. Saat kaç oldu bilmiyorum da. Şöyle bir çarşıda gezelim. Neler var neler yok. Şimdi şuradan gidiyoruz. Tam karşıdan. Şurada bir tane dükkan var. İşimizin olmayacağı bir dükkan. Gerek yok böyle şeylere. Şurada farklı bir dükkan var. Oraya bazen yok ya, hiçbir zaman işimiz düşmüyor. Oraya girmiyoruz. Şu tarafa gidelim. Bakalım burada neler varmış. Dükkan var. Yine mi ya? Oğlum burada başka bir şey yok mu? Burada bir dükkan var. Hırsız buralarda takılıyor. İyi, buralarda takılsın. Benim oralardan uzak. Kötü arka mahallelere geldik herhalde. Şu tarafa doğru gidelim. Burada bir yer yok. Aynen burası kapalı. Buradan devam edelim. Ne yazıyormuş burada? Hmm, saat akşam sekiz sabah altı arası, yani geceleri park yeri, gündüzleri park yapmak yasak. Evet, gece gece aha, aha. Şeyi bulduk. Bitcoin miner'ı bu neymiş? Tıkladım. E. Hmm, şunu soracağım. Bitcoin miner. Hmm, ne kadarmış fiyatı? altı yüz seksen. Bu işe girsek mi ya? Ama virüs geliyor sürekli. Neyse bu işe de gelecek videolarda bir bakarız ya. Olmazsa böyle üst kata falan böyle Bitcoin miner'ları düzeriz. Ama sıkıntı şimdi tek tuşla ben bunların hepsini kapatamazsam sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü illegal yani sonuçta. O yüzden hmm, gelecek şeyde bakarız ona. Videoda bir düşünürüz, bir bakarız. Belki e, bilgisayara şey falan indirirsem, antivirüs falan indirirsem hack gelmez. Doğal olarak kripto paralar da bende kalır. O yönden iyi olabilir diyelim. Ve bu videoyu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi uyuyacağım. E, diğer sabahta diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.